Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm ve aleyküm selam ya. Bak amaç ne? Amaç ne ben size söyleyeyim mi hemen? Amaç ne? Öğrenci vergi indiriminden laptopları kampanyayı yaptılar ya şimdi. Ee, okuldaki bilgisayarları da anında topluyorlar bu yasa için çıkarılan yasa sürecince. Laptopları, bilgisayar laptopları, bilgisayar masaüstleri topluyorlar. Şimdi öyle bir şey dedi bize hocamız. Bir iki haftaya belli olacak dedi. Zaten yasa da bir iki haftaya çıkacak zaten. <laughs> Yani illa laptopları aldırtacaklar. İlla aldırtacaklar. Yani oradan kar payını kazandıracaklar. Yasa uyguladı bak diyecekler, biz bir yasayı çıkardık uyguladı hemen nasıl aldılar kapış kapış. Yani biz bir kuklayız yani mecburen alıyoruz. Bilgisayarları kaldıracaklar çünkü yani hani e, <laughs> gerizekalılık ya resmen ya. Ya biz bir kukla oluyoruz yani bu öğrenciler bu durumda madara oluyor. Sonra bab- istenilen şey kaos zaten. Öğrenciler aileleriyle tartışsın etsin. Daha çok olay çıksın. Daha çok gündem olsun. Ya bu terbiyesizliğin daniskası. Ben bu okulu bırakıyorum. Amına koyarım böyle işin. Yani hani insanlar kıskanç zaten. Bu ülkede bir bok olunmaz. Seçim vaadiyle kampanyasıyla yapılan her şeyden ben tiksiniyorum. Yani hani ya öğrencilere yansımasın ya. Bize yansımasın ya. Ya kime ne olursa ne bok olursa millet ölsün bize yansımasın ya. Bana yansımasın ya. En azından bana yansımasın. Bıktım usandım ya. Keyfim bozuldu okula gidiyorum ya. Daha çok keyfim bozuyor. Sıçarım böyle şey. Siktirin gidin.